Değerli izleyiciler, merhaba. Ben Kudret AYYILDIR, G C M Yatırım Araştırma Müdür Yardımcısıyım. Her pazartesi olduğu gibi sizlerle Viop tarafında Kardemir, Ereğli ve Bist otuz ile ilgili beklentileri izah ediyor olacağım. Malum bu hafta artık Eylül ayını tamamlıyoruz. Özellikle yeni vadelere geçilecek bir görüntüden bahsedeceğiz. Ama tabii ki bu Eylül ayının son haftasında olası beklentiler nelerdir ve yeni döneme ilişkin, e, teknik değerlendirmeler ne olabilir sorularının cevaplarını sizlere aktarıyor olacağım. Öncelikle bir aylık performans yapalım. E, hem sektörel bazda hem de Bist otuz içerisindeki hisselerin performansında tabii ki Kardemir ve Ereğli özelinde de genel bir değerlendirmemizi de yaparak da mevcut teknik çalışmamıza geçebiliriz. Şimdi bu aylık farka baktığımız zaman da en azından, e, ay, ayın en, e, iyisi ya da en kötü sektörü nelerdir? Bu soruların cevaplarını bu, e, tablomuzda göreceksiniz. Ve baktığımız zaman da metal, banka ve madencilik yüzde on civarlarında negatif bir performans kaydedildiğini izledik. Sanayi tarafta yüzde dörtlük bir değer kaybı söz konusu. Pozitif tarafta kalan sektörler ise ulaştırma, bilişim, halka arz ve kimya, petrol, plastik olarak karşımıza çıkmaktadır. Yani sektörel bazda baktığımızda aslında çoğu sektör bu ayı negatif bir görüntüde kapatmaya çalışıyor. Banka, özellikle bankacılık endeksindeki, e, değer kayıpları gerçekten dikkat çekiyor. Peki sektörden hisse bazına geçelim. Bist otuz içerisindeki en fazla değer kaybeden ve değer kazanan hisseler hangileri Bist otuz içerisinde? Bakın bu ay Kardemir yüzde on dokuza yakın bir değer kaybı, Akbank yüzde on ikinin üzerinde, İş C T R L yüzde on ikiye yakın, Koza yüzde on bire yakın bir görüntü kaydediyor ve dikkat ederseniz genel anlamda bir negatif görüntü söz konusu. Burada tabii ki ayrışanlar ulaştırma tarafında ayrıştığını biliyoruz. Baktığımız zaman T A V Havalimanı, Türk Hava Yolları, Pegasus, e, burada ayrıştığını da çok net görebilmekteyiz. Arada da Tüpraş var ki o da enerji fiyatlarındaki yukarı yönlü hareketler ister istemez Tüpraş tarafında da pozitif katalizör olmaktadır. Peki Bist otuz ağırlıklarında en yüksek ağırlığa sahip beş hissenin performansı nasıl? Ereğli, BİM, Turkcell, Garanti, Akbank özeline baktığımız zaman da bu ay hepsinde değer kaybının olduğunu görebilmekteyiz. Akbank en fazla değer kaybetmiş, sonra Garanti Bankası, sonra Ereğli, BİM ve Turkcell olarak devam etmektedir. Ereğli ve Kardemir bu ay negatif bir performans oluşturdu. Kardemir'in daha fazla değer kaybı oluşturmasının ana sebeplerinden birisi de Kardemir'in çok daha erken negatif tarafa geçiyor olmasıydı. Ereğli ve Kardemir özelinde demir çelik fiyatlarında global bazdaki gelişmeler fiyatlama reaksiyonunu aşağı doğru çekmiş oldu. Peki işin e, spot tarafını anlattık. Viop tarafında bu ayki performanslar nasıl? Bu ay Tofaş, T A V Havalimanı, Tüpraş, Türk Hava Yolları, Pegasus pozitif tarafta ama çoğunun negatif tarafta olduğunu biliyoruz. Kardemir, Akbank, Yapı Kredi, İş C T L, Koza devam ediyor. Bakın aylık performansta çok negatif bir görüntü var. Tabii bugün olumlu başladık. Yani bugün gerçekten e, maşallah diyelim pozitif başladık. Umuyorum ki haftanın geneli itibariyle bu pozitiflikler devam eder. Kayıpları telafi eden bir hafta olur. Ekim ayına da çok daha güzel bir şekilde başlarız ya da e, psikolojik olarak buna hazırlanırız diyebiliriz. Ama gerçekten böyle bir pozitiflik oluşabilir mi? Biraz sonra zaten işin teknik tarafına aktaracağız. Şimdi Viop tarafında böyle Kardemir ve Ereğli'yi de zaten aktarmıştık. Ereğli ve Kardemir'i kendi iç dinamiklerinde baktığımızda Ereğli'nin spotu otuz, bu ayki farka baktığımızda yüzde ona yakın, vadelisi yüzde onun üzerinde. Kardemir'in vadelisi yüzde yirminin üzerinde, spot tarafı yüzde yirmiye yakın. Peki borsa performansları nasıl? Bu ayki performansı değerlendirdiğimiz zaman Nikkei ve Çin Şanghay'ı ayırdığımız zaman, yani Asya'yı ayırdığımız zaman genel anlamda negatif. Peki bu negatiflikte biz hangi aşamadayız? Tabii ki en fazla değer kaybeden e, endeksler olarak karşımıza çıkıyor. Bakın D A X'a bakın yüzde ikiye yakın, biz yüzde beşin üzerinde. Yani bizde önemli bir ayrışma varmış. E, endeks bazındaki aylık performansına zaten bunu fiyatlama reaksiyonu üzerinde de çok net bir şekilde görmüş olduk. Peki bu bilgiler ışığında bugün pozitif başlayan e, hem spot hisseler hem de borsa tabanı haftanın geneli itibariyle de bunu gösterebilir mi? Yoksa bu tamamen bir düzeltme mi? Bu sorunun cevabını verelim. Bu sebeple de teknik tarafa geçebiliriz. Şu anda ekranda görmüş olduğunuz grafik bist otuz yakın vade ve on iki saatlik zaman dilimini ilgilendiriyor. Zaten Ekim vadeli olduğumuz için onda herhangi bir değişim söz konusu olmayacak. Yani grafik tabanında bir değişim olmayacaktır. Şimdi baktığımız zaman özellikle bin beş yüz seksen beşleri kırdıktan sonra negatif bölgeye geçtiğimizi çok öncelerden sizlere izah etmiştik. bin dört yüz seksenlere kadar o düşüş görüntüsünde zaten bu negatifliğin etkisini sürebileceğini aktarmıştık. Şimdi dikkat edildiyse özellikle bu iki bin yirmi bir yılı zirvesinden itibaren oluşturulan Trend çizgisinde, daha önce buralar direnç konumundaydı. Acaba şimdi destek konumunda olabilir mi? Bu soruya cevap arıyoruz ve bu sorunun cevabı için de bin dört yüz yetmiş yedi seviyesine referans alıyoruz. Eğer endeks bugün ve bu hafta bin dört yüz yetmiş yedi üzerinde kalabilirse o zaman bir toparlanma eğiliminden bahsedebiliriz. Peki bu toparlanma eğilimi maksimum nereye kadar gidebilir? Grafiksel anlamda baktığımızda bizim burada bin dört yüz yetmiş yedinin üzerinde maksimum gidebileceğini düşündüğümüz bölge elli periyotluk basit hareketli ortalama. Burası bin beş yüz altmış altıdan geçiyor. Zaten burayı aşarsa negatif görüntü sona erer ve pozitif beklenti başlar. Peki bin beş yüz altmış altıya ulaşabilir mi? Ulaşabilme ihtimali var ama bunun için biraz daha güçlenmesi gerekiyor. Yani en azından bin beş yüz yirmi beş direnç bölgesini aşması lazım. O halde senaryomuz nedir? Senaryo bin dört yüz yetmiş yedinin üzerinde bir tepki hareketi. bin beş yüz yirmi beş aşılırsa bu tepkiler istekli olur. Nereye kadar? bin beş yüz altmış altıya kadar. Ama bin beş yüz altmış altı aşılmadığı müddetçe hala negatif taraftayız. İlaveten diyelim ki tepkiler bin beş yüz yirmi beşin üzerine çıkamadı. Tekrar döndü, bir satış baskısına maruz kaldı. Bu satış baskısı gerçekten güçlü bir baskıya dönüşebilir mi? İşte bu sorunun cevabında bin dört yüz yetmiş yedi. Eğer bin dört yüz yetmiş yedinin altında kalıcılık oluşursa o zaman bin üç yüz altmış altı dip bölgesine doğru yeni bir rally başlangıcı oluşabilir. Bu sebeple de bist tarafındaki düzeltmelere dikkat etmekte fayda var. Ana senaryomuz önce yukarı yönlü hareket ve daha sonra bin beş yüz altmış altı civarlarında bir karar verme süreci. E, buraya geçer mi geçmez mi? Yeni hafta, e, dinamiklerinde zaten bu sorunun cevabını sizlere aktarıyor olacağız. Ama şu anki görüntüde bin dört yüz yetmiş yedi eğer destek olarak çalışırsa bu haftayı biraz tepkisel hafta olarak görebiliriz. Buradan Ereğli'ye geçelim. Ereğli tarafında da bir toparlanma eğilimi söz konusu ama orada da negatif trend içerisinde olduğumuzu göz ardı etmemek lazım. Grafiğe bakacak olursanız on yedi yetmiş iki ve iki yüz periyotluk üstel hareketli ortalama on sekiz sıfır altı bölgesinden geçiyor. Ereğli'nin tekrar pozitif tarafa geçebilmesi için on yedi yetmiş iki on sekiz sıfır altı bölgesi üzerinde kalıcı bir harekete ihtiyacı var. Göstergeler bu bölgeye yaklaşabilme ihtimalini kuvvetlendirse de ilgili bölge geçilmediği müddetçe hala baskı negatif taraftadır diyebiliriz. Aşağı yönlü hareketlerde on altı yirmi üç seviyesinin altında kalıcılık oluşabilecek mi? Bu da satıcılı seyirde istekli bir görüntü olur olmaz sorusunun cevabı için önemlidir. Yani negatif tarafta on altı yirmi üçün altındaki kalıcılık o zaman e, kaba taslak on dört elli altı on üç doksanlara kadar, hatta on bir seksen dip bölgeye kadar yeni bir baskıyı oluşturabilir. Yukarı yönlü hareketlerde de işin pozitif tarafa geçebilmesi için on yedi yetmiş iki on sekiz sıfır altı bölgesini aşması lazım. Göstergeler dönüş yaptı. elli kontrol bölgesi henüz aşılamadı. Buraya doğru bir toparlanma eğilimiyle, e, burada Ereğli'de bir toparlanmadan bahsedebiliriz. Ancak pozitif bölgede olmadığını söylemek gerekiyor, tıpkı, e, BIST otuz gibi. Kardemir tarafında yine aynı şekilde yakın vade ve on iki saatlik zaman dilimi Ereğli ve BIST otuzdaki gibi baktığımız zaman Kardemir'in daha fazla negatif performans oluşturmasının ana sebebi Ereğli'ye göre daha erkenden negatif tarafa geçmiş olmasıydı. E, nasıl Ereğli ve BIST otuzda bir toparlanma bekliyorsa Kardemir tarafında da bir toparlanma eğilimi izlenebilir. Nitekim burada göstergeler de aslında bir toparlanma olabilme ihtimalini kuvvetlendiriyor. Tabii ki şurada, e, henüz tam anlamıyla bir, e, toparlanma var diyebilmek için erken, biraz daha hareketi yukarı görmek lazım. Şu an için baktığımızda henüz tam anlamıyla bir kırılım, e, yapmış değil. Bu sebeple de biraz daha dikkatli olmak gerekiyor. Ama negatif taraftayız. Bir toparlanma olsa da ana eğilim Kardemir tarafında negatif. Kardemir ve Ereğli'yi dikkatle takip ettiğimizde Ereğli'nin tepkisel anlamda çok fazla alanı olmamasına karşın Kardemir'in bu alanı olduğunu görebiliyoruz. Burada Kardemir tarafına baktığımız zaman yedi kırk üç ve yedi sıfır sekiz bölgesine atıfta bulunabiliriz. Bu bölge geçilmediği müddetçe yukarı yönlü hareketler bir düzeltmedir diyebiliriz. İşte burada bir düzeltme sinyali verecek mi? Bu sorunun cevabını arıyoruz. Yukarı yönlü hareketlerde altı yetmiş yedi ve yedi sıfır sekizlere kadar bir hareket alanı ama yedi sıfır sekiz yedi kırk üç bölgesi altında kaldığı müddetçe negatif trend devam ediyor. Aşağı tarafta beş doksan yedi dip bölgesi, beş doksan yedinin kırılması durumunda satıcılı seyrin daha da hızlanması ve dört on yediye doğru bir hareketlenme oluşabilme ihtimali söz konusu. Burada da bir trend değişebilmesi için özellikle yedi kırk üçün üzerinde kalıcılığa ihtiyaç vardır. Aksi takdirde dediğim gibi, e, bir düzeltmedir yukarı yönlü hareketler ve gün içerisinde, yani açılışla birlikte oluşan pozitiflik ister istemez biraz tepki hareketlerini beraberinde getirebilir. Ancak üç varlıkta da hala negatif trend içerisinde olduğumuzu lütfen göz ardı etmeyelim. Genel çerçevede sizlere aktarabileceklerimiz bunlardan ibaret. Haftaya yine aynı saat diliminde görüşmek dileğiyle herkese başarılı bir trade haftası diliyoruz.